Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda eğitim süresi içerisinde kayıt altına alınan bazı hata parametrelerini history objesi ile tekrardan geri nasıl çağırdığımızı ve ortaya çıkan bu yapının overfitting yani aşırı öğrenme veya ezberleme dediğimiz kavram hakkında nasıl yorumlamamız gerektiğini sizlere anlatmaya çalışmıştım. Bugün ise yeni bir kavramdan sizlere bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Kavramımızın ismi drop out dediğimiz bir kavram yapısı. Türkçe'ye bırakma, ayrılma veya dışlama şeklinde çevrilebilir arkadaşlar. Dropout yapısındaki ana amacımız eğer model içerisinde bir overfitting problemimiz var ise dropout yöntemi yine bu overfitting yapısını engellemek için kullanılan bir yöntem yapısı arkadaşlar. Öncelikle teorik olarak isterseniz bu dropout yapısı ne sistemle çalışıyor? Kısaca bundan bahsedelim. Şimdi dropout yapısı arkadaşlar aşırı öğrenme yapısının önüne geçebilecek yöntemlerden bir tanesi ve sıklıkla da kullanılan bir yapı aslında. Çalışma yapısı en basit şekliyle düşünürsek eğitim süresi içerisindeki rastsal olarak bir hareket yapıyor. Bu rastsal olarak yaptığı hareket şu aslında. Bazı nöronları her bir epok yapısında, her bir iterasyon yapısında devre dışı bırakarak eğitim sürecine dahil ediyor. Şöyle bir hemen isterseniz bir yapı burada gözüküyor arkadaşlar. Standart bir yapı ve bir de dropout ile kullanılan bir yapı. Sistematik olarak çok basit aslında. Her bir adım yapısında farklı nöronları rastsal bir şekilde yani rastgele olarak devre dışı bırakarak bu işlemi gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şimdi buradaki ana amacım şu aslında. Şimdi her bir nöron yapısı bizim için bir işçi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu işçiler her bir yapıda aslında birbirlerine doğru bir bilgi taşıyor. Şimdi her bilgi yapısı aslında her bir iterasyon yapısında yer değiştiriyor. Yani tekrardan yeni gelen girdilerdeki bilgileri tekrar tekrar farklı bir şekilde farklı nöronlara aktarmaya çalışıyor arkadaşlar. Eğer her bir iterasyondaki bu nöronların görevlere alışmaları zorlanıyorsa, yani demek ki aslında hep aynı şeyleri öğrenmeye meyilli kalıyorlardır. Çünkü tek bir noktaya odaklandığınızı düşünün. Yani bir insan olarak tek bir noktaya odaklandığınızı düşünün. Farklı bir şekilde görmeniz gereken alanları bazen göremiyorsunuz. Yani bir noktaya odaklanıyorsunuz mesela. Odaklandığınız anda da aslında çevrenizde çok farklı olaylar gelişiyor. Ancak siz o durumda o odak noktanızda olduğunuz için sisteminizi kapatıyorsunuz aslında ve çevrenizde olan biteni algılamada bu sefer daha büyük problemler çekiyorsunuz. Ve bu noktada aslında odak noktanızı ezberlemeye başlıyorsunuz. İşte nöron yapılarındaki işçi benzetmemiz de tamamen aslında burada arkadaşlar. Bizim ana amacımız şu. Buradaki nöronların, yani işçilerin diyelim, görevlerini sürekli aynı bilgide takılıp kalmamalarını bizim engellememiz gerekiyor. Çünkü eğitimde hep aynı şeyleri odak noktalarında kalırsa bu durumda yapıyı öğrenmek yerine ezberlemeye geçiyor ve bu da gerçek hayatta, yani hiç görmediği bir veri setiyle karşılaştığında tabii ki hatalı sonuçlar üretebiliyor arkadaşlar. İşte yapı tamamen bu şekilde bazı nöronları adımlarda devre dışı bırakarak, rastsal olarak devre dışı bırakarak bu işlemi gerçekleştiriyor. Bunu yaparken tabii ki arka planında bir olasılıksal model üzerinde bu işlemi yapıyor. O tarafa girmeyeceğiz ama bu makaleyi isterseniz ücretsiz olarak yine Toronto'nun sitesinde bulabilirsiniz. Bu noktada güzelce anlatıyor aslında işin arka planındaki matematiksel yapısını da vesaire öğrenmek istiyorsanız bakabilirsiniz. Ama en basit tanımıyla bu yapı eğer bir dropout sistemi kullanıyor isek aşırı öğrenmenin önüne geçebilmemiz için uygun olan bir yöntem arkadaşlar. Şimdi biz bir örnek yapalım ve örnek üzerinde öncelikle dropout kullanmadan bir model görelim ve bir de dropout kullanarak bir model görelim ve dropout yapısının overfitting'e karşı ne kadar dirençli olduğunu yine birlikte görelim arkadaşlar. Şöyle Colab tarafını açıyorum. Hemen bir dataseti indireceğim. Şöyle scikit-learn üzerinden bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Şöyle datasets import California ev fiyatları ile ilgili bir veri seti olması lazım. Fetch California alt housing şeklinde burayı alalım. Başka ne almam gerekiyor? Yine scikit-learn üzerinden nokta model selection alacağım. Model selection import dedikten sonra train alt test split yapısını alalım. Standartlaştırma işlemi de yapalım burada. Diğer örnekte yapmadık ama bunu da yapalım.
Şöyle import standard, büyük harfliydi galiba. Standard scaler yapısını da bu şekilde buraya alalım. Şimdi öncelikle veri setimizi bir okuyalım. Veri eşittir dedikten sonra şuraya şöyle tekrar yazmaktansa kopyalayalım arkadaşlar. Şöyle direkt olarak aktarma işlemi yapalım. Şimdi veriyi bir okusun bakalım, herhangi bir sorun yapacak mı? Bir kontrol edelim veri setinde. Hazır bir veri seti olduğu için zaten array yapısında yine buradaki yapılar ayrılmış hazır halde aslında. Yani target yapısı yine istediğimiz zaman çağırabiliriz. Şimdi x eşittir veri nokta data diyoruz. Bağımsız değişkenler için. Bağımlı değişkenler için ise arkadaşlar veri nokta target'ı çağırıyoruz. Yani hedef yapısını çağırıyoruz. Buraya bir reshape yapısı eksi 1'e artı 1 yazıyoruz. Şurayı da şöyle kapatalım. Şimdi bundan sonra x train virgül x test virgül y train virgül y test diyelim. Train test split yapısından x'i y'yi bir test size'la ayıralım. 0.2 diyelim. Bir de random state eşittir 0 diyelim. Şurayı şöyle kopyalayalım, yapıştıralım. Şurasını artık validation yapısını alacağız. Şuralarda artık eğitim datasetinden olacağı için şöyle train yapalım. Şunu da 0.1'e indirelim. Ayırma işlemimizi yaptık. Bir de standartlaştırma işlemimizi yapalım. Şöyle standard scaler yapalım. X train için eşittir diyorum. Sc.fit transform yazacağız. Burası x train için. Aynı şekilde aynı yapıyı tekrardan kopyalayalım. Bir de x validation için şöyle val diyelim. Şurayı da şöyle val diyelim. Standartlaştırma işlemimizi de bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Artık model yapımızı kurabiliriz. Modelimizi kuralım. Tabii onun için gerekli kütüphaneleri şuraya ekleyelim. Keras nokta models import sequential, pardon, sequential'ı aldık. Başka ne gerekiyor? From keras nokta layers. Biraz hızlı geçiyorum. Bildiğimiz yerler olduğu için aslında. Katmanı almam gerekiyor. Dense yapısını. Bir de kullanacağımız dropout arkadaşlar. Şöyle dropout olarak yazıyoruz. Dropout kısmını da bu şekilde almış olduk. Şimdi modelimizi kuralım. Model eşittir.
Sequential yapısını aldık. Geliyorum. Model nokta add dense katmanımızı ekleyelim. 20 katman diyelim. Input nokta dim eşittir xtrain nokta shape'den birinci indeksi alıyorum. Bir de aktivasyon yapısını eklemem gerekiyor arkadaşlar. Activation şöyle. Buna da ReLU diyelim. Şunu şuradan kopyaladım. Şöyle hatta iki tane daha hidden layer yapısı aktaralım. Örneğin şurayı 10 yapalım arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Yine aktivasyon ReLU. Mesela şurayı 5 yapalım. Geldim yine burayı sildim. Aktivasyon ReLU olsun. Şurayı tek katman yapısını yerleştirelim. Aktivasyonu da buraya da lineer yazalım. Lineer aktivasyonu kullansın arkadaşlar. Model nokta compile yapıyorum. Loss fonksiyonu MSE koyalım. Optimizer olması gerekiyor. Optimizer yapısına neyi yerleştirelim? Yine genellikle kullanılan Adam yapısını yerleştirelim. Metrics yapısına ise arkadaşlar yine MSE'yi yazalım. Şimdilik önemli değil. Modelimizi kuralım. Buna M1 diyelim. Direkt tanımlayacağız. Çünkü history objesini bir kontrol edeceğimiz için bir değişken atadım aslında. Yaptığım işlem o oldu. Model nokta fit diyorum. Xtrain, Y train eğitim datasetini aldık. Validation datasetini göndermem gerekiyor arkadaşlar. Validation dataya xval virgül yval diyorum. Bunu da doğru yaptık değil mi? Validation'lar tamam. Bir hatamız olmasın. Bir de epoch sayısı ekleyelim. Mesela 100 gibi bir epoch gelsin arkadaşlar. Bir de verbose 0 diyelim. Eğitim sürecini bize göstermesine gerek yok. Biz sadece grafik üzerinden bir overfitting yapısı var mı? Bunu kontrol etmeye çalışacağız. Şimdi grafik yapısını oluşturalım. Öncelikle matplotlib nokta pyplot as plt. Bunu buraya getirdik. Şimdi plt nokta bir figür aktaralım. Fig size bir büyüklük belirleyelim. Eşittir. Mesela çok büyük bir şey yapalım. Ayrı ayrı zaten kontrol edeceğiz. Bir fig size açtık arkadaşlar. Sadece şeylere bakalım. Metriklere bakalım. Loss'lara bakmayalım. Zaten metriklerden de gözükür arkadaşlar. M1 nokta history yapısının içerisine MSE'yi öncelikle alıyorum. Plt nokta plot m1 nokta history diyorum. Bu sefer history'nin içerisine doğrulamanın MSE'sini yani metriğini alıyorum arkadaşlar.
Başka ne yapalım? Plt.title ekleyelim. <clears throat> Şöyle title'a ne diyelim? Model MSE. İlk önce without yazalım. Sonuçta dropout'u kullanmadığımız olacak İlki. Sonra bir de dropout ekledikten sonra bakacağız birlikte arkadaşlar. Plt.y label ifadesine MS'yi gönderelim. Şöyle kapattık. Olmadı. Plt.x label yapısına da şu model değil MSE olacak. Özür diliyorum. Şu da epoch değeri olacak arkadaşlar. Plt.legend, bir legend ekleyelim. Buraya da şöyle diyelim. Bir zaten train datasetim vardı. Bir de validation datasetim vardı arkadaşlar. Onu da şöyle validation yazalım. Şunu da daha sonra lokasyon olarak sağ yukarı, yani upper right ifadesini yerleştirelim. Şimdi bunu da yaptıktan sonra plt.show diyorum arkadaşlar. Ne kadar sürer bilmiyorum. Veri seti biraz büyük herhalde. Yine ben videoyu bu noktada bitiririm. Herhangi bir hata alırsak da tekrardan düzeltiriz arkadaşlar. Bu sistemi çalıştıracak, modeli eğitecek. Daha sonra buradaki kullanmış olduğumuz metriği biz grafik üzerinde göreceğiz. Daha sonra dropout kullanıp arasındaki farka birlikte bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben şimdilik videoyu bu noktada durdurayım. Yani ne kadar sürer bilmiyorum da çok süreceğini düşünmüyorum. O zaman hemen modeli okusun. Tekrardan dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Süreci bitirdi. Şurada bir hata yapmışız. Legend T yerleştirmişim. O hata verdi. O D olacak. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Şimdi istediğim grafiği aldım. Şimdi bunu istersen şöyle sağ klik, resmi yeni sekmede aç diyelim ve şurada dursun bu. Şimdi burada dropout kullanmadık. Kullanmadığımız durumda şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar, validation hatasının train hatasının sürekli üzerinde yol aldığını görüyoruz. Bu aslında bize direkt olarak şunu söylüyor. Bu modelde bir overfitting problemi var. Yani bunun tam tersinin bizim beklentimizde olması gerekiyor. Daha doğrusu bir paralellik aslında olması gerekiyor ama validation, yani doğrulama hatasının eğitim hatasının üstünde olmaması gerekiyor ki bu durumda bizler bu yapıda bir overfitting olarak düşünebiliriz. Peki bu burada dursun arkadaşlar. Tekrardan şuraya geliyorum. Şunu da kapatıyorum. Bu arada 2 dakika 28 saniye falan sürdü. Şimdi yapıya bir de dropout ekleyelim arkadaşlar. Şimdi dropout yapısını genellikle Son katman dışındaki her katman yapısına gönderiliyor. Bu nasıl gerçekleştiriliyor arkadaşlar? Her bir katmanın alt kısmına diğer katmana geçmeden önce model.add diyoruz ve buraya zaten yukarıda bakın dropout yapısını da çağırmıştık. Buraya dropout'u gönderiyoruz arkadaşlar ve bunun içerisine örneğin 0.2 değerini giriyoruz. Bu değerin de ne anlam ifade ettiğini söyleyeceğim. Kopyaladım. Buradaki alan içerisine de gönderiyorum. Buradaki alan içerisine de gönderiyorum. Yani her katman yapısında birer drop out göndermiş oldum arkadaşlar. Yani her katman için aslında belirli yapılarda rastsal olarak seçtiği alanlarda nöronların bazılarını eğitim süresince farklı nöronları devre dışı bırakmaya çalışacak. Şimdi ilk biz dropout'suz bu noktada zaten yazdık without dropout diye arkadaşlar. Bu durumda bir overfitting problemini gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bir de dropout kullandığımız durumda nasıl olacak? Hatta şurayı da with dropout diyelim. Model yapısını dropout'lu kullandığımızı gösterelim. Tekrardan ben modelimi çalıştırıyorum arkadaşlar. Yine videoyu keseyim isterseniz. Zaten 2 dakika 2,5 dakikaya yakın sürüyor. Oradaki grafik geldiğinde de yine daha sağlıklı bir karşılaştırma yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu süreci de bitirdi. Hemen bunu da isterseniz şöyle yeni sekmede açalım. Şimdi dropout sistemini kullandığımız modelimizin hata çıktısı, dropout sistemini kullanmadığımız modelimizin hata çıktısı. Şimdi kullanmadığımız durumda görmüş olduğunuz gibi validation hatası eğitim yani train datasetinin hatasının çok üzerinde geziyor. Bu örnekte bazı örneklerde inanın şu şekilde direkt olarak yukarı doğru tırmanabiliyor arkadaşlar. Bunlar overfitting yapısının en büyük göstergelerinden bir tanesi aslında. Ancak biz ikinci de bu sefer dropout kullandık ve dropout kullandığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi validation hatası ve train hatası validation alt noktada kalmak üzere birbirlerine paralel olarak gidiyor. Bu da bize şunu gösteriyor ki aslında dropout dediğimiz sistemin overfitting sistemi üzerine gerçekten bir etkisi var arkadaşlar. Ve biz eğer bu aşırı öğrenme durumundan kaçınmak istiyor isek farklı çözümler tabii ki var ama bu çözümlerden bir tanesi dropout yöntemi arkadaşlar. Kullanılan da yine bir yöntem. Kullanımı gayet basit. Ara noktalara dropout'larımızı gönderiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi validation hatasının train hatasının altında kaldı ve birbirlerine paralel olarak ilerlediğini yine net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi burada tabii ki dikkat etmemiz gereken nokta dropout da aslında bir hiperparametre arkadaşlar. Bu hiperparametrelerin de yine optimal düzeylerde olması gerekiyor. O konulara yine ileri noktalarda gelmeye çalışacağız. Ancak dikkat etmemiz gereken nokta görmüş olduğunuz gibi nasıl işe yaradığını görmekti. Onu sizlere göstermek istedim. Bunun dışında şuradaki 0.2 muhabbeti ne peki arkadaşlar, verdiğimiz sayının muhabbeti? Buradaki 0.2 aslında rastgele kapatılacak nöron olasılıklarını bize veren veya bizim modele verdiğimiz bir sayı. Yani kısacası 0.2 neden verdim? Şunu demek istedim aslında 0.2 verdiğimde %20. Yani bir katmandaki vermiş olduğum o katmandaki nöronların %20'sini rastgele olarak kapat dedim. Yani rastgele dememin nedeni kapatılacak nöronun aslında rastgele olarak seçilmesinden kaynaklı olan bir yapı arkadaşlar. Buradaki 0.2 değerini tamamen salladım ve bu şekilde vermiş oldum. Yine görmüş olduğunuz gibi dropout yöntemi kullanılan önemli dikkat etmemiz gereken bir nokta arkadaşlar. Çünkü özellikle derin öğrenme modellerinde overfitting problemleriyle sık sık karşılaşacağız. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Ve tabii ki bu yöntemlerden bir tanesi de dropout yöntemi. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bugünkü videomuzu da buna ayırmak istedim. O zaman bir sonraki videoda kaldığımız yerden tüm hızımızla devam edelim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.